Bu topraklarda bütün hikayeler ölümle bitiyor. Ne acı değil mi?
Benim son istediğim şey ölümdü Parvus. Ve karşıma çıkan ilk şey oldu. Azuri ölümü hak edecek ne yaptı?
Abdülhamid'in karşısına geçti. Bu yetmez mi?
Gayet medeni bir adam. Temiz ve şık kıyafetleri, kibar konuşmasıyla tam bir beyefendi gibi görünüyor Abdülhamid. Bütün bunların bir maske olduğu ve arkasında bir vahşeti sakladığına insan zor inanıyor.
Ama netice ortada. Abdülhamid'in paşası sırf muhalif olduğu için öldürdü Azuri'yi.
Azuri'nin öldürüldüğünü Abdülhamid'in yanında duyduğumda haykırasım geldi. Sen katilsin diye bağırasım geldi. O adamın bir çocuğu vardı. İstikbale, güzel günlere inanıyordu. Hür insanların olduğu, kendi hayatlarını güzelleştirme gücünü yine kendinden alan bir millete inanıyordu. Biz inandırmıştık onu buna. Coğrafyanın, nehirlerin, ağaçların, çöllerin önce insanları değiştireceğine, mesut edeceğine, sonra o insanların aşka ve istikbale inanarak yaşayabileceğine biz inandırmıştık. Bunlar kötü mü diye haykırmak geldi içimden.
Abdülhamid'in yüzüne bunu haykırsaydın.
Yapamadım.
Korktun.
Korkmadım. Abdülhamid'in bu haber karşısındaki tavırları beni çok düşündürdü. Sanki bu hadiseye benim kadar o da şaşırmıştı.
Yapma ama Bel. Sonra bunu benim yaptırmış olduğumu düşündün.
Çünkü sen de barbarların yasalarına yemin etmiş birisin. Abdülhamid'le farkın olduğunu düşünmüyorum.
O fotoğrafı sultanın yanında görmüşsün. Fehim Paşa, Azuri'nin katili olarak dikiliyor ve Azuri'nin cesedi yerde, kanlar içinde. Şimdi kalkıp onu benim öldürmüş olabileceğimi söylüyorsun. Sen barbar bir millete medeniyet getirmek için burada değil misin? Öldürmek, Türk için su içmek gibidir. Abdülhamid'in hiç düşünmeden Azuri'nin ölüm emrini verdiğine eminim. Burada benim tek suçum belki bunu bilmekti.
Sen Abdülhamid'in Azuri'nin ölüm emrini vereceğini biliyor muydun?
Abdülhamid'in muhalefet karşısında nasıl davrandığı bir sır değil. Bu işi kime yaptıracağını da biliyordum. O yüzden de fotoğraflattım.
Engel olmak varken sen ölümü resmettin.
Engelleyemezdim. Azuri öyle ya da böyle ölecekti.
Neden Parvus, neden? Azuri bana ve fikirlerime inanmış bir adamdı. Katledilmek için ne yaptı? Medeni bir dünya istemek ölmek için bir sebep mi bu topraklarda?
Burası senin dünyanı temiz tutacak kadar pak bir yer değil Bel. Bu devletten paşalık payesi almış birisi Azuri'yi katletti.
Bunu da sadece biz, Abdülhamid ve birkaç adamı biliyor. Ne yazık.
Yarınki gazeteleri okumanı tavsiye ediyorum. Abdülhamid'in elindeki fotoğraf yarın gazetelere basılacak.